Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda sunucu donanımı satın alırken nelere dikkat etmeliyiz, hangi donanımları almalıyız, hangi e, işlemci, hangi RAM'i satın almalıyız, RAM işlemci e, karşılaştırması, e, donanım alırken e, hangi tarafa çok dikkat etmeliyiz, bunları göstereceğim. Dolandırılmamanız için e, elimden geleni yapacağım. Çünkü on yıllık sektör geçmişimizde maalesef kullanıcılar bilmeden e, dolandırılıyor. Buradaki satıcılar kendi kötü olan elindeki ürünleri satmak için iyiymiş gibi lanse edip müşterilere bunu veriyor. Yani burada başımıza bir sürü şey geldi. Karşı müşteri sunucu alırken, disk alırken disk kazana takmayıp öylesine içine çekmecesine sokarken, sonrasında taşıma yaparken biz onu düşürdüğümüz şeyler geldi. O yüzden o kadar çok şey gördük ki dedik artık bunun bir videosunu çekelim. Burada da kullanıcılarımız bilinçlensin ve dolandırılmasın, mağdur olmasın. Şimdi ilk öncelikle bizim e, sunucu satın alırken arkadaşlar en çok şuna dikkat etmemiz lazım. Ne amaçla sunucu satın alacağız? Bir oyun mu? Bir web sitesi barındırma mı? Yoksa bir e, learning, yapay zeka geliştirme, bir ekran kartlı sunucu mu satın alacağız? Yoksa e, yüksek kaynak gerektiren bir projemiz var. Bunun için mi sunucu alacağız? İlk öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. Yani buradaki alabileceğiniz donanımlar işlemci ve disk durumuna göre e, çeşitli çeşitli senaryolar var. Burada ne amaçla sunucu alacaksanız burada bunu satın alacağınız kişiye belirtin ki satın alacağınız kişi bilgili olduğu için ona göre bir size donanım önerisinde bulunsun. Eğer siz yüksek I O, yani yüksek disk okuma yazma işlemi yapacaksanız burada U iki N V M ya da P C I N V M e, donanımları satın alabilirsiniz. Burada önemli olan şey, eğer siz kritik bir veri barındıracaksanız Türkiye'de yapılan en çok yanlışlardan bir tanesi şudur. O da desktop N V M satın alınması. Yani neyden bahsediyorum? Samsung dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz seksen, dokuz yüz doksan gibi desktop N V M satın alınması maalesef ülkemizde, e, yanlış bilinen doğrulardır. Çünkü bu N V M'ler, Samsung burada kendisi de söylüyor. Bu N V M'leri veri merkezi ortamında kullanmayın. Kutusunun ya da bandrolünün kenarında yazar. Eskiden yazıyordu. Şimdi yazıyor mu bilmiyorum. O yüzden bu gibi, bu gibi durumlara dikkat edin. Eğer kritik veri barındıracaksanız mutlaka ve mutlaka Data Center Enterprise modellerini alın. Gücünüz yetiyorsa. Çünkü onlar normal bir S S D N V M'e göre birazcık daha pahalı, birazcık daha uzun ömürlü ve daha sağlam olduğu için. Şimdi burada sizin şöyle bir, e, sahibinden girelim ya da eBay'e girelim. ebay nokta com ya da benim burada Almanya tarafında bizim satın aldığımız bir firma var. Gayet de çok kaliteli hizmetler sunuyor. Size sunucuyu satın almadan önce A'dan Z'ye test ediyor, size öyle gönderiyor. Maalesef bizim ülkemizde sunucu satan kişiler genelde test etmeyip Sattığı için e, burada bu firmayı gerçekten çok beğeniyorum. Bir de kağıt gönderiyor test ettiğine dair. Ee, uzaktan sunucu satın alacaksanız, bir kişi ya da bir firmadan satın alacaksanız, satın almadan önce mümkünse sunucunun H P ise I L O, Dell ise iDRAC. Türkiye'de bu iki sunucu markası çok popülerdir. H P ve Dell. Gen sekiz, Gen dokuz, Gen on, Gen on bir, Dell için R altı yüz otuz, R yedi yüz otuz, R altı yüz kırk, yedi yüz kırk, işte kırk serisi, elli serisi, otuz serisi modellerini tercih edebilirsiniz. Çünkü Türkiye'de bu markaların parça sorunu, parça sıkıntısı olmuyor. Yani her yerden parça bulabiliyorsunuz. Sahibinden nokta com'a girdiğinizde istediğiniz her parçayı bulabiliyorsunuz. RAM'inden işlemcisine, e, disk kızağından power'ına, kablosuna kadar her şeyi bulabilirsiniz. Burada biz config edeceğiz. İlk öncelikle büyükten başlayalım. Sizin eğer çok yüksek bir kaynak kapasite ihtiyacınız varsa, işte yedi yüz altmış sekiz gigabayt üstü RAM, yaklaşık yüz yirmi core üzeri bir C P U kaynağı ve üç dört terabayt ya da daha büyük terabayt N V M'ler ya da S S D'ler işinize yarayacaksa, bunun amaçlı bir sunucu kullanmak istiyorsanız burada benim size önerebileceğim H P'nin D L üç beş yüz altmış beş yüz seksen modeli. H P D L beş yüz altmış beş yüz seksen. Şu beş yüz altmış beş yüz seksen tek model değil. beş yüz altmış iki U modeli. beş yüz seksen ise şöyle dört U modelidir. U dediğimiz şey arkadaşlar yükseklik. bir U, iki U, dört U şeklinde bir şeyler var. Ee, verim barındırma ün istediğimiz şeyler var. Ben size onu da göstereyim. Şöyle Gen sekiz, Gen on bir arasına bir gidelim. Şu incelikler bir U'dur. Bunlar bir U arkadaşlar. Zaten anlarsınız. Sonrasında Gen üç yüz altmış. Bu üç yüz altmış Gen sekiz, üç yüz altmış Gen dokuz, üç yüz altmış Gen on, üç yüz altmış Gen on bir şeklinde gider. Bunun iki U'suna da üç yüz seksen, e, modeli ederiz. iki üç yüz sekseni iki U. Bunlar da iki U. Benim bahsettiğim D L beş yüz altmış da iki U, D L beş yüz seksen ise dört U'dur. Yani U'nuz ne kadar yüksek olursa veri merkezindeki barındırma maliyetiniz o kadar yükselir. Haberiniz olsun. Bazı firmalar bir U ile iki U'ya aynı fiyat veriyor. Burada önemli olan onlar colocation ucuz aldığı için onları çok sıkıntı yaşatmıyor. Genelde elektrik tüketimine göre faturalandırıyorlar. Eğer bu dört işlemci makinaları bir veri merkezine koyacaksanız şu anki ortalama yedi sekiz bin T L bir barındırma ücreti ödersiniz. Belki daha fazla ödersiniz. Çünkü bunlarda dört tane işlemci takılabiliyor. Burada çok, e, sıkıntılı. Şöyle biz beş yüz altmış Gen dokuz az disk kullanacağımız için şu modeli sekiz disk slotlu modeli bir konfigüre edelim.
Arkası şu şekilde. Burada dört tane Ethernet kartı var. iki tane bin iki yüz wattlık P S U'su var. Bir V G A çıkışı, bir I L O özel portu var. Ee, dört tane U S B çıkışı var. Ee, burada da yanlış buradaki şeyler. Burayı şey yapmamışlar ya. Bakayım şöyle resimle. beş yüz altmış, beş yüz altmış, beş yüz altmış. Neden böyle bir iç kısmı biraz yanlış. O yüzden iç kısmını şöyle beş yüz seksende göstereyim ben size. Daha rahat olur. beş yüz seksende şöyle bakalım. H P D L beş yüz altmış B Gen dokuz. Şöyle görsellerden bulayım. İç kısmını nasıl gösterebilirim? Heh. Şu arkadaş. Şimdi beş yüz altmışın içi böyle. Burada RAM slotu ve C P U slotu diğer sunuculara göre daha yüksektir. Burada her bir şu demir parçasının içine arkadaşlar bir C P U takılabiliyor. Toplamda bunu dört tane işlemci takılabiliyor. Yaklaşık altmış, bunlarda RAM slotu kaç taneydi bir bakayım. Configure now diyelim. Burada şu kırk altı, kırk bin serisini destekler bu işlemciler. Burada alabileceğiniz maksimum işlemci, e, Intel Xeon E beş kırk altı altmış dokuz versiyon dörttür. Bu işlemcide arkadaşlar toplamda sanallarla birlikte hemen hesaplayalım sizin için. kırk dört çarpı dört yüz yetmiş altı core sanallarla birlikte. Fiziksellerle birlikte yirmi dört yirmi iki çarpı dört seksen sekiz core. Gerçek seksen sekiz core yapar. Bunu da iki virgül yirmi gigahertz'den toplamda yüz doksan üç nokta altı gigahertz işlemci hızına ulaşabiliyorsunuz. Sonrasında bu işlemcileri kullanabiliriz. üç, dört. Burada stok yok mu ya? <clears throat> Tamam. Hı, tamam. Taktık. Ee, RAM'i böyle bir RAM konfigüre edelim.
Tarayıcı kastı. Şunu elle düzeltirsek daha mantıklı olur bizim için. Burada RAM olarak bizim RAM arkadaşlar, bu siteye bakmayın. Buradaki siteye göre fiyatlar bu sitede biraz uçuk. Özellikle RAM fiyatları bayağı yüksek. Yani burada Türkiye'ye daha ucuz alabilirsiniz. bir terabayt RAM alalım. otuz iki gigabayt, otuz iki tane. Burada kırk sekiz tane otuz iki gigabayt. Yani kırk sekiz tane şeyi var bunun. Ee, RAM desteği var. yirmi dört artı yirmi dört. Hemen hesaplayalım. Maksimum kaç yapıyormuş bu? kırk sekiz çarpı altmış dörtten üç terabayta kadar çıkıyor. Eğer siz ha burada yirmi dört, yine üç terabayta kadar RAM desteği var. Elimizi korkak alıştırmayıp biz üç terabayta kadar RAM çıkaralım. Şimdi burada yanlış yapılan şeylerden bir tanesi şu. RAM'i işlemcinize göre senkronize etmeniz lazım. Örnek olarak bir terabayt RAM'e iyi bir işlemci kullanmazsanız işlemciniz darboğaza gelir, sınırı gelirse RAM'in belki de yüzde kırkını yüzde altmışını kullanacaksınız. Kalan kısmı ziyan olacak. O yüzden RAM ile işlemcinin, e, aynı oranda gitmesi lazım. Buna çok dikkat edin. Kullanım amacınızı ona göre ayarlayın. A, Yani burada, e, işlemcinin RAM ile birlikte gitmesi gerekiyor. Eğer gitmezse dediğim gibi burada RAM ziyan olacak. Yani siz gidip de iki yüz elli altı gigabayt RAM'e on altı core'luk bir işlemci takmazsınız. Yani kırk sekiz core, altmış dört core takarsınız ki işlemci RAM ile birlikte dengeli gitsin. O yüzden buna dikkat edin. Yüksek de RAM almayın. Yapab- Kafanız karışıksa, e, RAM'i az alın. Yani, e, işlemciden bile düşük alın. Yarın bugün kaynak kullanımlarına baktığınızda RAM'in yüz yetmişi kullanılıyorsa, pardon işlemcinin yüz yetmişi kullanılıyorsa, RAM'in yüzde doksanı kullanılıyorsa bu sefer RAM'i ekstra parayla satın alırsınız. Ona göre zaten denklemini yaparsınız. Şimdi burada <clears throat> şöyle bir controller alalım. Ee, burada en pahalısı bu. dört gigabayt cache'i de var. Tamam, bunu alabiliriz. Burada U iki, U üç N V M. Arkadaşlar bakın, bu iki U üç N V M dediğimiz şeyler. Nerede benim burada şey yaptığım? Samsung'un, e, buradaki modeli. Samsung'un buradaki modeli şöyle C T L F U iki, U üç. Hmm, tamam, burada U ikisi varmış. Burada Samsung'un bu tarafının filtresini çok seviyorum. Buradaki U iki N V M'ler arkadaşlar genellikle yüksek okuma yazma, yani iki buçuk inçlik bir disk aldığınızda u-, e, bunu RAID yapabiliyorsunuz. Fakat burada Gen dokuz modellerinde Gen dokuz model U iki N V M'e göre düşük teknolojide kaldığı için şöyle nerede benim şeyim? Şöyle açıklayayım ben size. Şimdi bakın burası normal iki buçukluk SATA S S D modeli disk yuvasıdır. Buralara buralara U iki N V M taktırmanız için U iki N V M desteklediği bir arka taraftaki şu çiplerden almanız gerekiyor, taktırmanız gerekiyor. Onun maliyeti de Türkiye'de iki yüz ile dört yüz dolar arasında. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Siz normal bir SATA S S D ya da Enterprise standart S S D aldığınızda RAID on yaptığınızda varsayarsak iki gigabit oku, oku, e, yazma okuma alıyorsunuz. Ama siz bu kısımlara bir U iki N V M, e, çip aldığınızda, expander aldığınızda, kafesi aldığınızda buradaki Samsung'daki okuma yazmalara bakın. Boyutu ne kadar yükselirse okuması yazması o kadar yükseliyor. Bakın mesela altı bin beş yüze bin beş yüz veriyor dokuz yüz altmış gigabayt U iki N V M'de. Ee, bunun yanında bir nokta iki terabayt, bir nokta doksan iki terabayt alırsanız iki nokta yedi gigabit okuma yazma veriyor. Yani bu bir nokta doksan ikiler oldukça ideal okuma yazmasından. Bu sefer ciddi bir I O performansı alıyorsunuz. Yani siz ne kadar çok sanal sunucu kurarsanız kurun kolay kolay o I O'yu yiyemezsiniz. O yüzden performans, N V M bazındaki performans her zaman çok önceliklidir. Bunlara çok dikkat edin. Burada önemli olan şey Gen dokuz model alacaksanız ya da Dell versiyonuna göre R altı yüz otuz, R yedi yüz otuz, al-, genelde altı yüz otuzda sanmıyorum olacağını, yedi yüz otuzlarda, yedi yüz otuz serisinde yine şöyle de göstereyim, onun da şeyini anlatayım ben size. Dell, hatta şuradan göstereyim ya. Server Dell, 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 heh, yedi yüz otuz, yedi yüz otuz X T. Hı. Şimdi bu da deminki Gen, Gen dokuzun muadili. Burada da ekstra. Genelde şu olmuyor. Heh, ş-, şöyle bu kısım, e, bu kısımdaki şeyi değiştirebilirsiniz. Arkasındaki çipi değiştirip U iki N V M'in okuyabileceği bir çip takarsanız, expander takarsanız buradaki U iki N V M'leri çalıştırabilirsiniz. Neden? Daha uzun ömürlü, daha yeni nesil teknoloji, daha yüksek okuma yazma. Yani siz bir okuma yazmayı ne kadar iyi hale getirirseniz sunucunuzdaki performansı da o kadar çok arttırmış olursunuz. Unutmayın bunu. Buradaki U iki N V M'lerimize bakalım. Burada, e, bir nokta doksan iki terabaytlık P M dokuz A üç modelini alabiliriz. Gen dört demiş. İyi bir I O veriyor. Buradan da altı tane koyalım buraya çantamıza. Buradaki fiyatlara bakmayın. Burada normalde daha ucuz alabilirsiniz bunu. Türkiye'de birazcık daha ucuz.
Bunu alırken mutlaka ve mutlaka disk kızağı alın. Unutmayın. Bu niye bu kadar pahalı? Tamam, ha, bu E M M olacak. Kaç tane aldık? altı tane aldık. altı tane disk kızı almamız lazım. Yarın bugün ben ekstra disk alırım Kaan hocam diyorsanız iki üç tane yedek alın. Belki bir tanesi çalışmaz, hasarlı olur ya da bozulabilir. Bir iki tane fazla almak alabilirsiniz. Göz çıkarmaz. Bu neymiş? on gigabit network. İhtiyacımız şu an yok. Ama dört euroymuş. Zaten kendisi veriyor. Burada da Ethernet kartları, P C I controller'lar, V M yirmi sekiz uyumlu demiş. Tamam, bunlara gerek yok. Dursun, bunu almayacağım. P S U'lar oldukça yüksek alın. Yarın bugün donanım yükselttiğinizde P S U yükseltmek zorunda kalmazsanız. Alabileceğiniz P S U'lar Gen dokuz için üç yüz altmış P, üç yüz seksen P Gen dokuzlar için minimum yedi yüz elli sekiz yüz watt alın. beş yüz wattlık P S U'lar, e, donanım yükselteceğinizi düşünüyorsanız almayın. Mesela bu yüksek dört C P U olduğu için bin beş yüz wattlık oluyor genelde bunlar. bin iki yüz bin beş yüz wattlık oluyor. Burada da arkadaşlar bezel al-, yani, e, kabin kızağı alırken mutlaka orijinal alın. Universal kızakları almayın. Kendi orijinal kızağını alın. Çünkü, e, universal, universal kızaklar şöyle oluyor. Rack universal ne deniyordu ona? Ha, Rack Rails. Universal Server Rack Rails diyelim. Görseller. Arkadaşlar ben bunları önermiyorum. Niye önermiyorum diye soracak olursanız bunlar çok eğilip bükülüyor. Şunların şu ucu ters takarsanız sunucunuzu çiziyor. Bu da kozmetik olarak sıkıntıya sokuyor. Satarken ya fiyat düşüyor mu? Kimisine göre düşüyor. Kimi insanlar çok pimpirikli, sinir bozucu. Ama maalesef bu kızakları ben genelde önermiyorum. Eğer bu kadar para veriyorsanız bunun orijinal kızaklarını almanızı öneririm. Şu kısımlar çiziyor, bu kısımlar eğilip bükülüyor. Ee, bunlar tam olarak oturmadığı için kabine takarken bazen sürtünüyor. Yani böyle çok güçlü ittirmeniz lazım. Sıkışıyor. Bunları almanızı hem önermiyorum. Çünkü arada takarken mesela bak burada takmış. Bu buraya switch'le bunun arasına bazen girmiyor. Kalınlık biraz daha kalın geliyor. Profiller kalın kesilmiş oluyor. Girmediği için sert takıyorsunuz. Bu sefer Şu kısım aşağı doğru basıyor. Bu sefer bu kısma gelecek sunucuyu sokamıyorsunuz. Ne oluyor? Şuradaki U, iki U takacağınız yere bir U takıyorsunuz. Araya bir tane boşluk bırakıyorsunuz. Bu sefer şurada küçük U. Küçük boşluk ziyan ediyor malı. Yani oraya bir tane makine takacağınız yere o boşluk ziyan oluyor. O yüzden bu kadar para veriyorsunuz, orijinal rack kızak alın. Çünkü onlar çekmece gibi böyle milimlik direkt koyuyorsunuz, çekmece gibi içeri ittiriyorsunuz. Bunun yanında U iki N V M'leri almanızı öneririm. E, Samsung Desktop N V M'lerden almayın. sekiz yüz yetmiş Evo, sekiz yüz yetmiş Q V O. Bakın bunlar çok hızlı patlıyor. Veri kaybı yaşamak istiyorsanız, hani buna da paranız yetmiyorsa şunu alacaksınız. Samsung P M Data Center Enter S S D. Ee, o modeller eBay'de bir bakalım. Bunlar, ben neden Samsung'u öneriyorum? Arkadaşlar Samsung önermemin sebebi yüksek I O. Mesela Micron kullandım daha önce. Micron yazma okumada patlıyor. Yani read yaptığınızda patlıyor. Data Center SATA S S D dersek belki bunlar, heh, aynen şu modeller. P M sekiz yüz doksan üç serileri. Ee, bunlar çok ucuz. Bunlar birazcık daha ucuza geliyor. dokuz yüz altmış gigabaytı ne kadarmış? Bakın ha, dokuz yüz altmış gigabaytı yüz dolar, yüz on dört dolar. Türkiye'de de yüz yirmi dolara falan geliyor. Bunlar arkadaşlar oldukça uygun. Hani alabiliyorsanız bunları alın. Ee, bunlar genelde ucuzdur ve yine uzun dayanıklıdır. Gen üç mimarisindedir. Yani Gen dokuza falan oldukça uyumludur. Bunların bir üstü var. sekiz yüz doksan üç serisi. Bunları kullanabilirsiniz. Ya da S A T, S A S S S D modelleri var. Onları kullanabilirsiniz. Yakın zamanda da ben, e, serverlar açısından hangi disk modelleri RAID yapılarak ne kadar performansa ulaşılır bunun hakkında video çekeceğim. O videolarımı da takip edebilirsiniz. Şimdi buraya notumuzu alalım. Sunucu satın alırken P S U, e, P S U minimum yedi yüz elli watt sekiz yüz watt olsun. Eğer yükseltmeyecekseniz, hani ben minimal kompüter kullanacağım, kendi sunucum olsun, üç yüz, iki yüz elli altı gigabayt aşmaz diyorsanız beş yüz wattlık işinizi görür. Ee, sunucu satın alırken dedik ki I L O'lara bakın. Burada I L O'lar çok önemlidir. Sunucunuzun I L O'sundan arkadaşlar, I L O dediğimiz şey, iDRAC dediğimiz şey sunucuların kendi panelleri vardır. Bu panellerden sunucunun kaynak, e, donanımların sağlıklı olup olmadığını, donanımların çalışıp çalışmadığını, içindeki donanımın teknik özellikleri, don-, e, modelleri, marka modellerini görebiliyorsunuz. Alırken bunlara çok dikkat edin. Bir şeyi satın aldıktan sonra mutlaka ve mutlaka sunucunuzu, e, kendi bilgisi evinize getiriyorsanız arka taraftan modemle yine I L O bağlayabiliyorsunuz. iDRAC bağlantısı yapabiliyorsunuz. Gelecek zamanda bunu göstereceğim. Bunları bağladıktan sonra zaten modem sisteme I P verdikten sonra yüz doksan iki yüz altmış sekiz şeklinde bir I P verir. Kendi bilgisayarınızdan girin.
Donanım kontrollerini yapın. Ee, belki satıcı yanlış bir donanım vermiştir. Belki bozuk bir donanım vermiştir. Belki gözünden bir şey kaçmıştır. Bunlara dikkat edin. Sunucu satın almadan önce ve aldıktan sonra I L O veya ben bunları YouTube'un altına yazacağım. Aydırak ile sunucu donanımlarını kontrol edin. Bunu da geldik. Edin. Disk olarak desktop, yani normal masaüstü desktop N V M ve SATA S S D modellerini kullanmayın. Disk alırken disk kızağını da mutlaka alın. Çünkü disk almazsanız içeriden şey tutmaz onu, çip tutmaz. Sunucu birazcık, e, tepeye kaldırdığınızda disk dışarı çıkar, düşer ve veri kaybına neden olur taşırken. Fiziksel taşımalardan bahsediyorum. Ee, bunun yanında başka ne söyleyeyim size, başka ne gösterebilirim? Çok da bir şey anlattı, anlatamadım gibi ama. Ee, Dell veya H P modellerini tercih edebilirsiniz. Çünkü bunlar Türkiye'de oldukça yaygın ve çok kullanılan şeyler. Arıza olduğu durumda herkes çözüyor. Şimdi burada Dell ile H P kıyaslamasını yapayım. Arkadaşlar şimdi H P ile Dell Android ile iPhone gibi. H P birçok ürünü kendisinin üretmediği, kendisinin kendi markası olmadığı ürünü destekleyip çalıştırıyor. H P çalıştırıyor. yüzde doksan oranında çalıştırıyor. Dell birazcık sıkıntı yaşatıyor. Örnek olarak on gigabitlik fiber Ethernet P C I'larda. E, bunların S F P mod-, modüllerinde ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü, e, okumuyor. Yani kendi üretmediği, kendi desteklemediği malları adamlar okutmuyor, çalıştırtmıyor. Ama H P, e, şöyle H P'nin avantajları, avantajları ikinci el donanımları ucuz. Birçok eklentiyi çalıştırıyor. <clears throat> Ee, aynı zamanda P C I boot desteği var. Dell'de bu yok. Dell'in, e, belki kendi Dell olan ürünlerde vardır ama standart E, P C I N V M'lerde bunların boot desteği yok. H P'de var. P C I boot desteği var. Ee, N I C dediğimiz Network In-, Interface Controller, yani Ethernet kartı, ee, birçok modeli çalıştırıyor.
Ucuz donanım. Satın alması donanımı birazcık daha Dell'e göre ucuz. Dezavantajlarına gelecek olursak, e, Dell'in bazı şey H P'nin bazı kronik sorunları var. bir U yani üç yüz altmış P modellerinde exhaust fan, yani içerisindeki şu fanlar arkadaşlar, şu fanlar, e, bozulabiliyor. Ya bozulmuyor aslında da çip kaynaklı sıkıntıları var. Ya fan çalışıyor ama gene de bozuk olarak gösteriyor. O yüzden bu çip kısımlarında bir U'larında sıkıntı var. Onlara dikkat edin. E, bu üç, e, üç yüz altmış P modeller, üç yüz seksen P modellerinde böyle bir şey karşılaşmadık. Bir de I L O'sunun non, I L O'da I L O Nandi modülleri patlıyor. Yani bir güncelleme yaparken çok nadir olsa da I L O Nandi modülleri patlıyor anakarttan kaynaklı. Anakartı değiştirmeniz gerekiyor. Dell'de ise donanımlar daha uzun ömürlü. Böyle kolay kolay patlamıyor. Ee, bu P C I boot desteği yok. H P'ye göre maliyetleri birazcık daha yüksek. Yani çok da yüksek değil. Bir tık, iki tık fazla yüksek. Bunun yanında, e, P C I boot desteği yok. N I C, e, Ethernet kartlarını seçiyor. Her Ethernet kartını, e, on gigabitlik modülleri falan kullanamıyorsunuz. D A C kablosu almanız gerekiyor. D A C kablosu nedir? E, Dell D A C on G Cable. D A C kablosu da fabrika tarafından çakılan şeyler. Bunu adam nasıl koymuş buraya ya? Bunu fabrikada fabrikanın kendi bastı. Normalde şeyler çıkarılıp takılabiliyor fiber cibiklerle. Burada şey olmuyor. Ee, burada daha detaylı bakayım. Daha güzel şey yakışıklı. Ha bak bu adam daha yakışıklı çekmiş. Ha şöyle. Bunlar arkadaşlar fabrika basımı olduğu için direkt tak çalıştır. Direkt takıyorsun çalışıyor mesela. D A C kablo kullanabilirsiniz. D A C kablo kullanımları gayet güzeldir. Ethernet kartları yerine mesela on G S F P modül. Bakın şimdi normalde bunu takıyorsunuz. Şu iki uca fiber kablo giriyor. O fiber kablonun uçları giriyor. Ee, burada bazen e, işte single moda multimode kablo takıyorlar. Multimode kabloyu single mode kablo takıyorlar veri merkezi personelleri. Ondan sonra diyorsunuz ki şeyde mi sıkıntı var? Bu modülde mi sıkıntı var? Ya da Ethernet kartında mı sıkıntı var? Uğraşıyorsunuz. D A C kablo bu sorunları ortadan kaldırıyor. D A C kablo kullanabilirsiniz. Sonrasında, eee, başka ne önerebilirim size? Başka ne söyleyebilirim?
Şu an aklıma bir şey gelmedi. Videoda çok uzun is- uzamasın, uzasın istemiyorum. Aklınıza takılan soru varsa bunun ikinci versiyonunu çekebilirim. Ee, dediğim gibi sunucu alırken mutlaka ve mutlaka tüm kontrolleri yapın. E, YouTube altına yazın bu modelleri alabilir miyim diye, ben size yardımcı olurum. Aynı zamanda bizim uzaktan destek ve update hizmetimiz de var. Ee, herhangi bir şeyde biz veri merkezi üzerinden kurulum yapabiliyoruz, I L O I D rack'ları bağlattığınızda. Ee, bunun yanında donanım satışımız da var. İsteyen arkadaşlar bizden donanım alır. Donanımlarımız bizim iki yıla kadar garanti veriyoruz. Herhangi bir bozulmada, çatlamada direkt birebir değişim sağlıyoruz, kullanıcı kaynaklı değilse. Ee, videomuz şimdilik arkadaşlar bu kadardı. Ee, aklınıza takılan bir soru varsa bunu ikinci videoda çekerim. Basit bir şeyse YouTube'un altına e, yorum olarak cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.